Aşağıdakilerin hangisinde durmak kelimesinin anlamı ile ilgili örnekleme yanlıştır? A seçeneğine baktığımızda çalışmamak, işlememek, makine kendi kendine durdu. Bu cümlede durmak sözcüğü çalışmamak, işlememek anlamında kullanılmış. O zaman A şıkkını eleriz. B seçeneğine baktığımızda hayatta olmak, iki dedesi de duruyormuş. Bu cümlede durmak sözcüğü hayatta olmak anlamıyla kullanılmış. O zaman bu seçeneğimizi de eleriz. C seçeneğinde varlığı devam etmek, 500 yıllık ahşap mescit hala duruyor. Bu cümlede durmak sözcüğü varlığı devam etmek anlamında kullanılmış. Bu seçeneğimizi de eleriz. Ara vermek, birkaç kelimede bir duruyor, gülümsüyordu. Durmak sözcüğü burada yine ara vermek olarak kullanıldığı için D seçeneğimizde eleriz. E seçeneğine baktığımızda ise beklemek, hareket etmemek, 2 yıl dedemlerle durdum. Bu cümlede durmak sözcüğü kalmak anlamıyla kullanıldığı için verilen beklemek, hareket etmemek ifadesiyle çelişmektedir. Cevabımız E seçeneğidir.